Belediye gelmedi, geldi. Baktılar buraya, buraya bizim herhangi bir şey yapacağımız yok dediler. Bu İZSU'ya ait dediler. Ben de İZSU'ya vardım, dilekçe yazdırdım. Yukarıki binanın kanalizasyon atıkları buraya doluyor. Yani bu belediyenin işi, bu bizim işimiz değil yani. Bunu belediye çekmez lazım. Biz buna atık su parası ödüyoruz ya. Ama belediyede dilekçe yazdırdım, dilekçelerim var elimde. İzmir'den geldi bu dilekçeler geriye. Belediye beni zabıtaya gönderiyor, zabıta belediyeye gönderiyor. Bu şekilde ve devam ediyor. Biz bu binaların aldığı ruhsatlarını alırken zaten inşaat ruhsatını alırken biz belirli bir toplu atık su parası ödüyoruz bunlara ruhsatını almadan önce. Ben bu belgeyle beraber belediyeye gidiyorum. Belediye bana ben bu işi göremem diyor. İşte bizim yapacağımız iş değil diyor bunu. Peki bizim bu vermiş olduğumuz vergiler bunlar ne oluyor, nereye gidiyor? Biz buralara atık su parası ödüyoruz, vergi ödüyoruz. Her su saatinin arkasına atık su diye para alıyorlar bizden. Bu insanlık mı ya?